Anne, iyice yaklaştık, acaba böyle hep beraber girmesek mi?
Ya şöyle ajan filmlerindeki gibi simsiyah tulumlar mı giyseydik ya?
Ya işleri güçleri yok, bizi mi arayacaklar? Hem niye korkuyoruz ki anlamadım yani. Hakkında kazandığın parayı al çekip gidelim işte.
Emre var ya, bazen senin şu aklından şüphe ediyorum gerçekten yani. Ya sözleşme imzalandı, iş bitip para alana kadar annemiz çocuksuz dul bir kadın. Sok şunu şu taş kafana.
Sözleşmede çocuğu yoktur, varsa da cezası olur mu yazıyordur.
İyi Emre, çok biliyorsun sen, her şeyde bir cevabın var. Yapma böyle. Ya insanlar bizim hakkımızda yalancı mı desin yani? Adımız yalancıya mı çıksın, o mu?
Ben yalan söylemedim ki.
Ama hiçbir şey de söylemedin yani, yalan söylemek gibi bir şey bu da.
Konuşturmadınız ki. Bence siz de doğruyu söyleyin, kurtulun.
Üf, sana göre hayat ne kadar güzel ya gerçekten yani. Ya biz de keyfimizden oynamıyoruz bu oyunu. Başımızı sokacak bir yerimiz yok, burada atıp tutuyorsun.
Gir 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 gir. Ay bırak bırak prensesi, bırak. Bırak saklan, geç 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 geç. Geç içeri. Çıkın çıkın, dikkat et Aysun. Anne ya. Ya sen ne diye hiç bilmediğin bir şeyi imzalarsın ki? Neyse kızım neyse, merak etme. İnşallah bir aksilik olmadan atlatacağız bu işi. Hadi hadi hadi, çabuk çabuk yürüyün hadi. Çabuk çabuk çabuk.
Çok özür dilerim, geç kaldım ama bütün geceyi nasıl geçirdim bilmiyorum. Gözüm uyku girmedi.
Yürü Tuğba, ağzımı kesme benim de.
Seyahatim mi iyi geçmedi?
Reklam kampanyasından çıkarılmışsın.
Onu anlatacaktım ben de sana. O yüzden uyuyamadım zaten bütün gece. Ama tabii sen benden önce öğrenmişsin. Senin şuraya oturalım biraz, nefesim kesildi lütfen. Sen davette miydin?
Tabii ki oradaydım. Ne zaman oldu bu?
Öyle ani oldu ki. Zaten kaç gündür bunu düzeltmekle uğraşıyorum. Ama sen iyi ki geldin Zerrin, kendi gözlerine gördün kepazeliği.
Her şeyi eline gözüne bulaştırdın. Muzaffer öyle verdiği karardan vazgeçecek biri değildir. İşi bu raddeye getirmeyecektim. Seninle böyle anlaşmadık biz.
Öyle de sen hiçbir şey bilmiyorsun tabii. Her şey çok güzeldi de işte o Azime cadısı benim çocuğumu öğrenince gitti Muzaffer'e yetiştirdi. Muzaffer de delirdi tabii bunun üzerine. Yoksa çoktan bana bağlanmıştı. Bensiz nefes alamıyordu Zerrin. Biz neredeyse evleniyorduk.
Ne evlenmesi ya? Tuğba sen deli misin? Biz seninle adam kendine aşık et diye anlaştık. Karısı ol diye değil.
İşte her şey senin planladığın gibi olmuyor ya bazen. Çok yakınlaştık Muzaffer'le, ne yapsaydın?
Evlenmesini isteseydim çocuksuz birini bulurdum Tuğba, seni değil. Doğru söyle. Aşık oldun Muzaffer'e değil mi?
Ay ne münasebet. İşle aşkı karıştıran o bir kere. Yani ben aşık falan olmadım tabii ki.
Ayrıca Zerrin, sana bir haberim var. Öyle senin hayal ettiğin gibi Muzaffer'in bir açığı falan yok. Ne iş hayatında ne de özel hayatında.
Anlaşıldı. Bundan sonra sana hiçbir şey bırakmayacağım.
Muzaffer Bey çıkarken gördük biz.
Hadi. O sizi gördü mü?
Yok yok görmedi. Biz saklandık.
Oy. Ya zaten her şey birbirine girdi. Kopması an meselesi.
Zaten Aysun sabaha kadar uyumadı. Çocuklar kirpas içinde, ben öyleyim.
Hadi canım. Aysun'la Zeynep içeride uyuyor abla kardeş. Cemre banyoda. Öteki de sırada. Vallahi her şeyi emrinize sundum ben bu evde.
Abla, benim şirkete gidip Muzaffer Bey'le konuşmam lazım. Bu paranın geri kalan kısmını isteyeceğim ben.
Ya böyle apar topar mı? Bekle adam gelsin. Akşam istersin.
Yok abla olmaz, benim kaybedecek vaktim yok. Baksana çoluk çocuk ortada kaldık biz. Ya benim bir an önce ev tutmam lazım.
Kızım bu halde mi gideceksin şirkete ya? Bir yıkan, üstünü falan değiştir.
Cemre hadi sene kızım ya, çık artık.
Oğlum. Ay oğlum Emre yavaş çocuğum. Allah Allah. Kardeşlerin uyuyor içeride.
Çıkmıyor anne.
Çıktık işte ya, patladın mı?
Ay benim güzel kızım pamuk gibi mi olmuş?
Kız sen esmer değilmişsin be. Kirden kararmışsın öyle.
Ay. Ya anne ya, yıkandık paklandık da. Bu kirli kıyafetlerle mi dolaşacağız?
Ha. Cemre sen Emel ablanın odasına git, dolabını aç. Oradan istediğini giy kızım. Biz annenle villaya geçeceğiz, tamam mı? Bana bakın, sakın açık vermeyin. Sessiz olun.
Tamam hala.
Hadi git bak madem.
Allah Allah. Bunlar da pek sıkı fıkılar bu ara. Sürekli beraberler.
Lütfü buradan sağa dön.
Muzaffer Bey korkarım yanılıyorsunuz. Şirket sol tarafta.
Sağa dön dedim Lütfü, ne demek?
Evet efendim. Sağa dön demek.